Ceza sahasına. Top sekti, bir kafa gol! Gol Van Hooijdonk! Van Hooijdonk attı. Muhammed ceza sahasına doğru Fazlı'yı açtı. Gol pozisyonu, beraberlik golü. Beraberlik golü. Gol Atilla. Atilla beraberlik golünü atıyor. Malatyaspor beraberliği yakalıyor. Gol Atilla. yirmi birinci dakika. Malatyaspor taraftarı ve golün gelişimi değerli seyirciler. Top havada döndü döndü. Atilla birazdan sürüyor maçın hakemine. Tolga Van Hooijdonk. Pozisyon ekrana geliyor. Ünsal Çimen penaltıyı verdi. Van Hooijdonk gerildi. Hakem işaretini vermiş değil. Şimdi verdi. Van Hooijdonk, Van Hooijdonk, Van Hooijdonk, Van Hooijdonk. Fenerbahçe'nin golü. Malatya'da Fenerbahçe iki bir önde. Van Hooijdonk. Ceza sahasına indi. Kafa ve top ağlarda gol. Gol, gol. Tolga koşuyor. Tolga. Malatyaspor yetmiş altıncı dakikada beraberliği sağlıyor.